Yapma Sera, yapma, yapma kızım. Bir daha oynat bakayım şunu bir daha.
Şu an bir uçurumun kenarındayım.
Şşş, bir sessiz sessiz.
Yapma kızım. Yapma Sera, yapma, yapma kızım.
Bu bir veda canlı yayını.
Ne oldu?
Lafı da uzatmaya gerek yok. Vedaysa veda. Benden de hepinize elveda.
Neresi burası? Ha neresi? Neresi burası biliyor musunuz çocuklar? Burayı biliyor musunuz neresi burası?
Ben biliyorum. Gel gel çok yakın.
Yürü o zaman, yürü. Yürü.
Batu gel ne olur.
Ne oluyor ya?
Sera.
Ne olmuş Sera'ya?
Veda videosu çekmiş.
Ne? Hepinizi çok seviyorum.
Ne taraftan söyle çabuk.
Baba düz devam düz. Az kaldı geldik sayılır.
Emin misin?
Evet canımız sıkıldı hep buraya geliyorduk biz ya.
Sera ne olur bir şey yapmamış ol ne olur.
Dur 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 geldik.
Allah'ım. Allah'ım çok şükür. Kızım. Kızım iyi misin? Ya çok korktuk. Niye yapıyorsun böyle şeyler kızım?
Sera başına bir şey gelecek diye çok korktuk ya.
Sera çok merak ettik seni çok.
Ya iyiyim işte. Gördünüz. Gidin artık, istemiyorum.
Kızım bana bak bakayım. Bak bana. Bak. Ne yapıyorsun sen burada? Ne oldu yine kızım?
Sera canlı yayın falan açıyorsun. Veda falan. Hiçbir şey söylemiyorsun. Sera sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ben seni gerçekten.
Hadi kızım, hadi güzel kızım gel. Gel in aşağıda gidelim.
İyiyim. Görmüyor musunuz? İyiyim. İstemiyorum. Gidin başımdan. Başka bir şey istemiyorum. Gidin.
Sera hadi in oradan konuşalım oturalım lütfen.
Sera, kızıyorum ama hadi artık. Hadi kızım, gel Sera. Bak inat etme. Gel üzme beni, gel kızım. Hadi kızım. Hadi kızım gel bak buraya kadar geldik hadi. Hadi bırak bunları gel yanımıza.
Ay. Nasıl çıktın buraya be? Manzara güzelmiş yalnız ha.
O zaman ben sana bir tane hikaye anlatayım. Küçükken ben de evden kaçtım. Aynı senin gibi. Ama benim hikayemde öyle depresyondu, uçurumdu falan yok. Ben kuzunun peşindeydim. Bizim yan patikada böyle kuzular vardı. Ben de bir gün küçüğüm, merak ettim. Gittim bunların peşinden. Ya sen bir kaybol. Bir saat, 2 saat, 3 saat. Annem tabii çıldırmış meraktan. Babamlar, komşular falan filan herkes toplanmış beni aramaya. Neyse sonra bir tane çoban bulmuş beni eve götürdü. Babam kapıyı açtı. Baktı bana böyle. Şöyle güzel bir gülümsedi. Ben de baktım, ben de gülümsedim.
Sonra?
Vallahi sonrası yok. Yani babam öyle bir koydu ki hiçbir şey hatırlamıyorum. Sen şanslısın biliyor musun? Yani Taylan abi sana şimdi verse verse 100 tane şınav cezası verir. E onu da hak ettin yani bu kadar curcunaya. Hadi gel bakayım benimle. Gel gel. Gel gel.
Gel. Eren yardım et kardeşine.
Gel. Gel hadi.
Al kardeşini.
Tamam bak gelecekler. Göreceksin, üzüldüğüne değmeyecek, güven bana.
Tamam. İyiyim işte, bir şey yok. Yerim seni ya, kıyamam. Ya amma abarttınız. Bir şey yok işte, sapasağlamım duruyorum. Ama hepinize çok teşekkür ederim. Bir de kusura bakmayın size böyle gereksiz bir telaş yaşattım, heyecan yaşattım. Niyetim bu değildi gerçekten. Şimdi izin verirseniz bir odama çıkayım, biraz dinleneyim. Ama söz, bunu telafi edeceğim. Tamam? Hadi görüşürüz. Hepinize iyi eğlenceler.
Bu kadar dram biraz bana fazla geldi. Ben gideyim bir annemi göreyim.
Tamam.
Konuşacağız ama. Konuşamadık bak. Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Nasıl?
İyi. Daha iyi. Kumsal. Sera çok duygusal bir kız. Annesi de öyleydi. Sanırım bu özelliğini annesinden almış. O daha önce de bu tip bir şeye kalkıştı. Kendine zarar vermek istedi. Neyse. Sera, anlarsın işte. Batu'ya epey düşkün. Aşık falan oldu sanırım. Neyse ki Batu iyi bir çocuk. Diğer serseri gibi değil. Kızıma zarar verecek bir şey yapacağını sanmıyorum. Ama yine de o eski günlere dönmesinden korkuyorum. Sera hep fevri kararlar verir. Ama o seni çok seviyor. Ona yardımcı olalım, olur mu?
Siz hiç merak etmeyin. Ben hep onun yanında olacağım.
Sağ ol.
Hoş geldin, gel.
Gel gel sarılıyoruz. <laughs>
Sanırım Voltran'ı oluşturduk ha.
Eren, biz biraz kız kıza konuşabilir miyiz?
Tabii tabii.
İyi misin?
Ben iyiyim de. Asıl sen iyi misin? Şu acıyan bakışları değiştirir misin artık? Ya keyfim kaçıktı. Gittim her zaman gittiğim yere manzarayı izledim geldim. Hepsi bu.
Fazla pijaman var mı? Ben bu gece yanında kalıyorum.
Ya Kumsal gerçekten iyiyim. Ya bak gülüyorum bile bak bak.
Hiç inandırıcı olmadı canım. Ne olur ben de kalayım seninle birlikte lütfen.
Ya vallahi diyorum bak ben geleceğim bu yastığa kafamı koyacağım. Sonra ta sabaha kadar uyuyacağım. Yarın da bütün gün beraber oluruz. Vallahi bak söz.
İyi tamam peki. Fazla ısrar etmiyorum.
Tamam. Hadi uyudum ben, görüşürüz.
Seni seviyorum biliyorsun değil mi? Uyanınca ara beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.